İstanbul Arnavutköy'deki parkta bisiklet süren on üç yaşındaki çocuğun önü akranları tarafından kesildi. Çocuğun bisikleti, cep telefonu ve kulaklığını isteyen grup hayır yanıtı alınca onu sol bacağından bıçakladı. Polis çocuk gaspçıların peşinde.
Ben pazar günü saat dört suları on beş Temmuz Parkı'na girdim. Dolaşmak için bisikletimle. Benim önümü kestiler.
Önünü kesmekle kalmadılar, iddiaya göre bisikletini, telefonunu ve kulaklığını da istediler. Direnince de bacağından bıçakladılar.
Çok serseriye benziyorlardı. Ben baştan hiç bulaşmamak istedim.
İstanbul Arnavutköy'de yaşayan on üç yaşındaki çocuk öğle saatlerinde bisiklet binmek için evlerine yakın konumda bulunan parka çıktı.
on üç yaşındaki çocuk bu parkta bisiklet sürerken yolu yaşıtları tarafından kesildi. Önce bisikleti istendi, hayır dedi. Sonra cep telefonuyla kulaklığını istediler. Ona da hayır cevabını verince bu kez onu bacağından bıçakladılar.
Orada bir arbede yaşandı. Ben de arbedede gene benim kulaklığımı, cebimden paramı, başka şeylerimi istediler. Fakat vermeyeceğimi dile getirdim. Ben o arada sol baldırımdan bıçaklandım.
otuz saniyelik bir olay içerisinde benim kardeşimi burada bıçaklıyorlar. Kardeşim ilk olayın esnasında bıçaklandığını hissetmediği için bu yönden doğru aşağıya kaçıyor. Evin arka tarafında kalacak vaziyette bıçak yarasından sebebiyet artık çıkamıyor. Ve orada bıçaklandığını anlıyor. Sonrasında ise altı yedi dakika içerisinde ambulansla hastaneye kaldırılıyor.
Sol bacağında bıçak yarası sebebiyle üç dikiş bulunan çocuk şimdi bir an önce iyileşmek istiyor.
Annem, abimsiz hiçbir yemek yiyemiyorum, hiç tuvalete kalkamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. on gün içinde dikişleri alınacağı söylendi. Bir aya da iyileşeceğim inşallah. Bu olayın şey sessiz kalmasını istemiyorum. Bugün bana yapılan yarın başka bir kardeşime, abime yapılır. Ee, o, o hani olayın izini sürülmemesi, sürülmesini istiyorum. Yakalanmalarını istiyorum. Adalet istiyorum.
Polis ekipleri saldırıyı gerçekleştiren çocukları yakalamak için çalışma başlattı.